Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Bağ ve bağcılığa merakı olanların kaçırmaması gereken bir paylaşımla bugün yine sizlerleyiz. Bugünkü video içeriğimiz üzüm bağlarında göz açma, göz kapama işlemi nasıl gerçekleşiyor? Sizlere onları göstermek istiyoruz. Göz açma işi yer bağlarında yapılması gereken işlemlerden bir tanesidir. Baharın ilk aylarında bağımızın budama işlemini yaptıktan sonra daha önceden çubuklarımızın gözlerini toprakla doldurmuştuk. Bugün çubuklarımızın gözlerini tek tek açacağız. İlk üzüm çubuğumuzun gözlerini açmaya başladık. Gözlerine önceden yığmış olduğumuz toprakları kürekle alıp etrafını temizleyeceğiz. Bu göz açma işleminin birkaç faydası vardır. Bunlardan bahsedecek olursak, çubukların boğazlarında büyümüş olan otların temizlenmesine yardımcı olmakta bu göz açma işlemi. Göz açma işleminin diğer bir faydası ise çubuğumuzun hava almasını sağlamakta. Her sene bu göz açma işlemini düzenli bir şekilde yapmaktayız. Göz açma işlemi sırasında üzüm çubuklarının omurcalarına çok fazla değmeden etrafına yığmış olduğumuz toprağı kürek yardımı ile temizlemekteyiz. Bu göz açma işlemini bağımızdaki her çubuğa uygulamaktayız. Tabii bu göz açma işlemi sadece yer çubuklarında yapılmakta. Askıdaki çubuklarda göz açma işlemi gibi bir şey söz konusu değil. Bu göz açma işleminden sonra üzüm çubuklarında ennur alma işlemini yapacağız. Şimdi gözünü açmış olduğumuz çubuğumuzun ennurlarını almaya başlayalım. Ennur alma işlemi çubukların gözleri dışında gövdelerinde çıkan yeni filizlerin el yardımıyla temizlenmesi işlemidir. Şimdi çubuğumuzdaki yeni çıkmış filizleri elimiz yardımıyla koparıp temizleme işlemini yapmaktayız. Bu ennur alma işlemi sırasında kesinlikle kaynam uçlarında temizleme yapmamaktayız. Sadece ana gövdede çıkan yeni filizleri elimiz yardımıyla temizleme işlemini yapmaktayız.
Her gözünü açtığımız çubukta bu ennur alma işlemini yapıyoruz. Yine bir başka çubuğumuza geçtik gözünü açtığımız. Burada da yeni çıkan filizleri tek tek elimiz yardımıyla koparıp temizleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Ennur alma işlemiyle birlikte üzüm çubuklarımızın kalem uçları daha da kuvvetlenecek. Üzümleri daha da verimli bir şekilde alacağız inşallah. Bağda yapmış olduğumuz ennur alma işleminden sonra çubuklarımızın dibini görmüş olduğunuz gibi toprakla tekrardan yığmaya başlıyoruz. Bu yığma işleminin diğer bir adı da göz kapama işlemidir. Kısaca biz şu an üzüm çubuklarımızın gözlerini kapama işlemini yapmaktayız. Bu göz kapama işlemini yapmamızdaki en büyük sebeplerden bir tanesi kışın mevsimin sert geçmesi ihtimaline karşılık çubuklarımızın donmasını engellemek amacıyla bu göz kapama işlemini yapmaktayız. Bu sayede çubuklarımızı kışa hazırlamış oluyoruz. Bu işlemleri her sene göz açma ve göz kapama işlemi olaraktan gerçekleştirmekteyiz. Şimdi tekrardan göz kapama işlemini bir kez daha başka bir çubuğumuzda göstermek isteriz. Açmış olduğumuz göz çubuğunu şu an küreğimizle toprak yığaraktan doldurmaktayız gövdesini. Biz bu işlemi demiş olduğumuz gibi göz kapama işlemi de demekteyiz. Toprakla omurcalarını yani gövdesini doldurabildiğimiz kadar toprakla dolduracağız. Üzüm çubuğumuzun boğazını toprakla iyice yığdıktan sonra göz kapama işlemini bitirmiş oluyoruz. Çubuklarımızda göz açma ve kapama işlemini yapmamızdaki bir diğer amacımız ise sağlıklı ve uzun ömürlü olmasını sağlıyoruz. Ayrıca çubuklarda yapmış olduğumuz budama işlemi sırasında bırakmış olduğumuz gözlerin daha kuvvetli olmasını sağlamak. Bununla birlikte üzümlerin hem verimini hem de kalitesini arttırmak için bu işlemleri her sene düzenli bir şekilde yapmaktayız. Sonuç olarak biz bu göz açma ve göz kapama işlemlerini yazın sıcaktan, kışın ise soğuktan koruması amacıyla üzüm çubuklarımızda uygulamaktayız. Bugün sizlere bağ ve bağcılıkla ilgilenenler için göz açma ve göz kapama işlemleri hakkında bilgiler vermeye çalıştık.
Böylelikle bir paylaşımımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video hakkında sorularınız olursa videonun altında yer alan yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza elimizden geldiğince en kısa süre içerisinde yanıt vermeye çalışırız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka paylaşımda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.